Merhabalar herkese. Ee, bugün e, bir YouTube'dan canlı yayın yapalım istedik. Bugün on iki Round Sports ofisindeyiz. Ee, hem güncel spor haberlerini hem de bizim konumuz boks dünyasına dair haberleri e, bu yayında değerlendirelim istedik. Ee, bakalım inşallah güzel, keyifli bir yayın olacağını düşünüyorum. İlk önce konuya haftanın e, spor olayıyla başlayacağız. En azından e, futbol dünyası biliyorsunuz her şeyin önünde olduğu için e, futbol dünyasıyla başlayacağız. Konumuz Galatasaray. Galatasaray bildiğiniz gibi geçen hafta Sparta Prag karşısında üç iki son dakika Icardi'nin golüyle galip gelerek e, rövanş maçını bekler pozisyona geçti Galatasaray. E, Galatasaray arada da bir Ankara Gücü müsabakası yaptı ve ilk e, yarıda maçı bitirerekten rahat bir hafta sonu Süper Lig galibiyeti aldı. Sırada şimdi tekrar e, UEFA maçı Çek Cumhuriyeti Prag'a gidiyoruz. Galatasaray. Galatasaray e, Sparta Prag maçında ilk maçta üç ikilik skoru yakalamıştı. E, şimdi deplasmana gidiyor. Bakalım deplasmanda e, takımımızı neler bekliyor, neler olacak biraz özetleyelim. E, Galatasaray e, biliyorsunuz e, U E F A'da yoluna devam etmek istiyor. Fakat devre arası transferlerinde e, pek olmadı desek yeridir. Çünkü hem sağ bek transferi hem sol bek transferi Sacha Boey'un gidişiyle beraber e, Galatasaray oraya bir takviyeler yaptı ama ne yazık ki onu U E F A listesine bildiremedi. Ee, özellikle Derrick Köhn'ü bu hafta Ankaragücü maçında izledik. Ee, olmadı yani. Keşke gönül isterdi ki U E F A maçında da yer verelim ama e, Derrick Köhn bilmiyorum ileriki safhalarda ne olacak ama e, şimdilik kadroda gözükmüyor. Galatasaray e, bu hafta Sparta Prag karşısında, yani yarın e, çok önemli bir maça çıkıyor. Özellikle maçın ilk kırk beş dakikası gol yemeden tamamlayabilirse Galatasaray e, çok yerinde olur diye düşünüyorum. Çünkü e, Sparta Prag ilk yarı bir üstünlük kurmak isteyecektir. Rakip biraz da şöyle bir rakip. E, bu rakip çıktığında e, Molde ve Kopenhag maçlarını hatırlayan spor severler vardır. E, yani o seviyede bilmediğiniz ülkenin, bilmediğiniz rakip tabii ki daha zor, e, daha zorlu bir müsabaka oluyor. Şimdi bizim takımlarımız büyük takımlara karşı kolay oynuyorlar. Neden? Bayern Münih'i tanıyorlar, Real Madrid'i tanıyorlar. Evet, bir üstünlük var ama rakibinizin de ne yapacağını biliyorsunuz. Öbür türlü e, biraz e, eski demir perde ülkeleri, Doğu blok ülkelerinin e, rakiplerini tanımadığınız için size zorluk çıkartıyor. Ee, yani nasıl Molde, Kopenhag'da yaşadığımız şeyleri aslında biz biraz Sparta Prag maçında da gördük. Ama Galatasaray kadro kalitesiyle bunun üstesinden geldi. Özellikle hani Prag'ın e, yediği kırmızı karttan sonra Galatasaray burada bir üstünlük kurdu diyebiliriz. Bakalım inşallah yarın temsilcimiz e, buradan alnının akıyla çıkacak diye düşünüyorum. E, izleyip göreceğiz. Türk futbolu için önemli. Niye bunu söylüyorum? Çünkü takımlarımızın burada kazandığı puanlar UEFA listesine yansıdığından bizim için üst sıralarda UEFA puanımızın artması adına çok önemli maçlar. Bu yüzden e, temsilcilerimizi destekliyoruz. Galatasaray'da e, bizim gönül verdiğimiz takımlardan bir tanesi. İnşallah yarın başarılı olur diyelim. Şimdi buradan konuyu haftanın spor olayına geçiyoruz. Oradan söyleyelim. Bu hafta dünyada çok önemli bir spor olayı vardı. O da ne? N B A All-Star etkinliği. N B A All-Star etkinliği her zaman basketbol severlerin bir yıl içinde heyecanla beklediği bir organizasyondur. Bu organizasyonda da cumartesi etkinlikleri ve pazar ana maçıyla beraber, e, seyirciler televizyon karşısına kurulur. Ama son yıllarda biraz heyecanı kaybettiğini düşünüyorum N B A All-Star etkinliğinin. Çünkü smaçlar artık, e, eski kalibresinde değil, e, heyecan yaratmıyor. E, çok hani no name isimler diyeyim, e, smaç yarışmasına çıkıyorlar. E, bu sene de smaç yarışmasında geçen senenin smaç şampiyonu, e, McCollum şampiyon oldu. Evet, yani çok iyi smaçlar vurdu. Zaten, e, basketbol kariyerine, e, smaç yeteneğiyle başlayıp orada yükselen bir sporcu. Bu sene de N B A Gelişim Ligi'nde oynuyor. N B A Ligi'nde de oynamıyor. Profesyonel ligde de. E, yani All-Star etkinliğinde böyle geçti. Cumartesi günü yine üç sayı yarışması oldu. üç sayı yarışmasında Damian Lillard kazandı. Damian Lillard, e, benim gerçekten takdir ettiğim, son on yılda N B A'yi domine eden üç guard'tan Russell Westbrook, Stephen Curry ve Damian Lillard'la beraber müthiş, e, bir sporcu. Hem üç sayı yarışmasını kazandı hem de pazar günü gerçekleşen, e, N B A All-Star maçında da M V P olarak, e, bunu ispatladı Damian Lillard. All-Star etkinliğine de biraz değinmek istiyorum. E, Doğu Konferansı iki yüz on bir sayı atmış arkadaşlar. iki yüz on bir yüz seksen altı skorla belki N B A All-Star etkinliklerin içinde en yüksek sayı ortalaması tutturulmuş. Bu maçta da Damian Lillard, e, gecenin M V P'si oldu. En çok sayıyı baskete atarak ve çok hani imza diyeceğimiz basketleri vardı. Orta sahadan üç sayı attığı. E, yani böyle bir etkinlikte. Aynı zamanda da Don, Doncic ile Jokic'in de uyumu, e, insanlarda güzel itibarlar bıraktı. All-Star etkinliğinde dedik.
E, basketbolda böyle biraz değindiğimizi düşünüyorum. Şimdi sırada konumuz var. <laughs> Konumuz ne bizim? Boks ve dövüş sporları. E, iki haftadır şu konu konuşuluyor. Canelo kimle ringe çıkacak? <laughs> Ne zaman ringe çıkacak? Evet arkadaşlar, şimdi Canelo biliyorsunuz D A Z N gruptan e, yollarını ayırdıktan sonra, yani yollarını ayırmadı ama e, Amerika'da e, Showtime P B C organizasyonlarına geçti diyelim. Çünkü D A Z N geniş bir yayıncı. E, bu hafta da e, Meksika'daki yayıncısı Azteca ile Azteca T V ile tekrar sözleşmesini uzattı ve burada çok önemli açıklamalarda bulundu. Saul Alvarez şunu söyledi. Dedi ki yedi Mayıs'ta dedi Amerika'da Las Vegas'ta dedi ringe çıkacağım dedi. Ve dedi Amerikalı bir rakibe karşı ringe çıkacağını söyledi. Ama burada isim vermedi. İsim <laughs> vermeyince de bu sefer spekülasyonlar ortaya atılmaya başladı. Acaba Canelo kimle çıkacak? Biz şimdi birçok yayında, birçok podcast'te buna değindik. Canelo'nun kimle ringe çıkacağı konusunda. Arkadaşlar, Canelo'nun herkes bir Benavidez maçını bekliyor. Ben de dahil olmak üzere. Şimdi Canelo hem dünya sıralamalarında hem de genel sıralamalarda birinci sıradaki pozisyonu koruyor. Ama arkasından gelen iki tane çok önemli isim var. Biri Jaime Munguia, öbürü de David Benavidez. Üçü de Meksikalı. David Benavidez Amerikan vatandaşı, Meksikalı diyelim. Ondan sonra Canelo da şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bir Amerikalıya karşı dövüşeceğim. Bu, e, bu açıklama sonrası e, ilk önce gözler biraz Terence Crawford'a çevrildi. Ama Terence Crawford ismini e, yani yakınlarındaki insanlar e, yalanladı diyebiliriz. Terence Crawford olmayacağı yönünde e, bir kanıya varıldı. Bir sonraki isim e, Charlo olma ihtimali var. E, Charlo da kuvvetli isimlerden bir tanesi. Tabii ki P B C organizasyonu olunca Showtime organizasyonları, e, Charlo'yu da burada ismini geçiriyoruz. Bir diğer isim de David Benavidez. Benavidez olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama herkesin gönlünden geçen, herkesin istediği, Benavidez tarafının da istediği bu şekilde olması. Hatta bununla ilgili de Julio Cesar Chavez çok önemli açıklamalarda bulunmuş. E, rakiple alakalı şöyle diyor. E, Canelo Alvarez ilginç bir çıkmazın içine düşmüş vaziyette diyor. E, kamuoyunda süper siklet şampiyonu geleneksel Cinco de Mayo e, randevusunda acaba Benavidez'le çarpışacak mı diyor e, Julio Cesar Chavez. E, Alvarez için Caleb Plant, Billy Joe Saunders, Gennady Golovkin, Callum Smith'ten sonra Jermell Charlo'ya karşılaştığında e, onu da devirdi diyor. E, Evet, yani Canelo Alvarez'in otuz üç yaşında olduğunu ve hala e, iyi bir seviyede olduğunu, beş yılda üst düzey dövüşebildiğin, dövüşebileceğini bahsediyor şampiyon isim Julio Cesar Chavez. Şimdi biz de gerçekten e, heyecanla e, bu maçı bekliyoruz. Çünkü Canelo e, evet yükselen grafiğinde belli isimlerle yaptı. Şimdi o hani geçmişte yaptığı isimleri de sizin için bakalım, kafanızın önünde canlandırın. Kimlerle ringe çıktı, kimlere kazandı, kimlere kaybetti. Evet, ilk önce en son yaptığından başlayalım. Jermell Charlo, Jermell Charlo'yu mağlup etti. John Ryder, John Ryder geçen boksu bıraktı. Bundan sonra antrenör olarak devam edeceğim dedi John Ryder, İngiliz isim. Onu da mağlup etti. Gennady Golovkin, Gennady Golovkin galibiyetinden sonra artık Gennady Golovkin de dedi ki burada dedi kral Canelo'dur. Onu söyledi. Evet, araya bir tane mağlubiyet sıkıştırdı. O mağlubiyette Dimitri Bivol. Dimitri Bivol de yakında Artur Beterbiev ile bir Haziran'da. Onun için de güzel bir yayın yapacağız. Dimitri Bivol maçı, Beterbiev, herkesin beklediği bir maç. Caleb Plant var. Yine mağlup etti. Amerikalı isim. O da e, P B C organizasyonu. Billy Joe Saunders var. Yani Callum Smith'i var. Sergey Kovalev, Daniel Jacobs, Rocky Fielding, iki tane Golovkin maçı. O yüzden yani Canelo altmış galibiyet, iki mağlubiyet, iki beraberlik, otuz dokuz da nakavtı bulunuyor. Meksikalı ismin Guadalajaralı, hem menajeri hem antrenörü Eder Reynoso bu sporcunun. I B F, W B A, W B C, W B O dünya şampiyonu Meksikalı Saul Alvarez. Bakalım kimle ringe çıkacak? İzleyip göreceğiz. Gerçekten e, önemli bir sporcu, önemli bir boksör Canelo Alvarez. Şimdi bu hafta neler var neler yok biraz onu inceleyelim. Bu hafta e, şimdi Fransa'da, Paris'te önemli bir gece var. Benim de iki tane takip ettiğim önemli sporcu Bakary Samake ve Milan Prat aynı gecede çıkıyor. Şimdi Bakary Samake, Fransız isim, Super Welter'da El Musai'ye karşı dövüşüyor. Rakip de otuz dört galibiyet, beş mağlubiyet, bir beraberliği olan önemli bir rakip Bakary Samake'nin. Öbür tarafta Milan Prat var. Milan Prat da e, Rodrigo Diamond Kore'ye karşı dövüşüyor. Onun da on üç galibiyet, beş mağlubiyeti var.
E, rakibinin. Bunlar şu anda Fransa'nın iki tane yükselen yıldızı. X X'te Welter'da, Samake'de e, kendi promotion'u kurdu diye hatırlıyorum. E, aynen. E, ve Fransız Boks Federasyonu'nun e, gözetiminde bir gece olacak. Sonra bakıyorum Rusya'da güzel bir gece var. Rasul Magomedov'un e, çıktığı bir gece. Evet, kaliteli organizasyonlar var bu hafta. Özellikle Amerika ve e, İngiltere'ye bakıyorum biliyorsunuz. Yani dünyanın en önemli boksörleri genelde burada ringe çıkıyorlar. Şimdi buraya Dubai'de eklendi. Riyad'da eklendi. Orta Doğu coğrafyası. Evet. Yani bu hafta güzel kaliteli maçlar var. Ee, boks dünyasında. İzlemek isterseniz e, bununla ilgili paylaşımlarımızı on iki Round Box kanalından e, takip edebilirsiniz. E, bu hafta spor haberlerimiz bu şekilde gerçekleşti. İnşallah bundan sonraki yayınlarımızda daha kaliteli e, konularla sizlerle beraber olacağız. Bizi hem YouTube'dan hem Instagram'dan ve birçok platformdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sporsuz kalmayın. Görüşmek dileğiyle.